Numaralanmış cümleler bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisine verilen sıralamayla getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar. Uzunca süredir Türkçe'yi inceleyen yabancı bir dil bilimci olarak en çok nice sözcüğüne şaşırıyorum. Neden derseniz bu sözcüğün anlam çeşitliliğine birkaç örnek vereyim. Şimdi cümlesinden mahalleden çıkan doktor ve mühendislerin fazla olduğunu anlıyoruz. Bakıyoruz metinlere, yani cümlelere. Bu mahalleden nice doktorlar, nice mühendisler çıkmıştır cümlesinin uygun olduğunu görüyoruz. Evet, e, cümlesinden durumun uzun zamandır var olduğu anlamı çıkıyor. Evet, dedemi nicedir görmüyorum. Yani uzun zamandır görmüyorum anlamı çıkıyor. Sonra bambaşka bir kullanım çıkıyor karşımıza, diyor birisi. Ee, başka birinin durumunu soruyor. Bir uzun çavuşumuz vardı. Hali nice oldu? Hali ne oldu yani? Hani nerelerdedir haber alamıyoruz gibi halini durumunu soruyor, sorguluyor. Dolayısıyla e, bu durumda doğru seçeneğimiz B'dir arkadaşlar.